Uy. Adam uyudu, uyudu ama zor uyudu ha. Uf. E sen ne yapıyorsun öyle pür dikkat? Neye bakıyorsun?
Şu akıllı bilekliklere bakıyorum aşkım. Yani bebek için olanı var mı diye.
Allah Allah. Ne edeceksin ha onu?
Güney'in başına bir şey gelirse bulalım diye.
Ya sen niye buna bu kadar taktın? Ne gelecek oğluşumuzun başına?
Aşkım dünyanın bin bir türlü hali var yani ne olacağı belli olmaz.
Ey tabii. Sen kadınlara takılıp gözlerini oğlumuzun üzerinden ayırırsan olabilir tabii yani böyle şeyler.
Aşkım biraz haksızlık ediyorsun ama ben o kadınların Güney'imize dokunmasına bile izin vermedim yani.
Kuzey, Kuzey ha var ya böyle gördüm gördüm. Ha böyle kadınlar etrafında gördüm böyle kan beynime sıçradı.
Canım alışsan iyi edersin. Ben de oğlum da artık kadınların radarına takılıyoruz.
Hmm, öyle mi efendim? İyi bakalım ben daha şöyle bir radarlı yoldan yarın sahil yolunun oğluşumuzla beraber şöyle bir yürüyeyim. Bakalım bizim de radarımızı oğluşumuzu sevmek için bazı adamlar takılıyor mu?
O adamların ağzını burnunu kırdırırsın bana ama.
Ee, yapacak bir şey yok. Sen de alış, sen de alışman lazım yani. Yapacak bir şey yok.
Yıldız. Mavişim sen bana çok mu kızdın?
Kızmadım, kıskandım.
Ama benim gözüm senden başkasını görür mü ya?
Oh hey.
Ne oldu ya?
Kuzey, aa orada biri mi var? Ulan Ruhi mi o?
Ha, hareket de etmiyor.
Bir, bir şey mi oldu acaba?
Ya bütün gün kung fu yaptı ya. Kung fu yaparken kafayı kırdı. Kafa gitti herhalde.
Uy Kuzey, aha gidip bakalım ha.
Dur dur sen çocuğumuza mukayyet ol. Ona bak. Ben gider bakarım.
İyi tamam.
Ruhi. Küçük Pampa. Ruhili. Sensei. Pampa vallahi kusura bakma sen çok derinlere dalmışsın. Bunu yapmazsam olmayacak.
Ne oluyor lan?
Kusura bakma çok derinlere dalmıştım Pampa.
Ne vurayım pislik?
Kafan gitti sandım. Ot gibi oturuyorsun karşımda.
Ot olmayı bile beceremem ben. Onu bile beceremem. Ot olsam toprak bile kabul etmez lan beni.
Ne alakası var lan? Sen benim hayatımda gördüğüm en çiçek gibi, bal gibi adamsın be. Öbür Pampamdan sonra gördüğüm en saf adamsın.
Ee, sen şuna salak desene. Düpedüz salak da işte.
Poyraz haklıydı. Eski peynirci, çakma Leon'un tekiyim lan ben.
Hayır efendim, Leon'un hasısın sen. Gördüğüm en tertemiz tetikçisin sen be.
Yalan konuşma Kuzey. Kimseyi vurmayan tetikçi mi olur lan? Öyle boş sıka sıka gezeyim ortalıkta.
Belki de hümanist bir tetikçisin, ne biliyoruz?
Ne tetikçiliği becerebildim, ne dövüş hocalığını becerebildim. Hiçbir işe yaramayayım lan. Küçük Matilda'm haklıydı. Tuz ruhuyum ben. Kuru sıkı ruhuyum.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi kiremitleri kıramadın diye mi bu kadar bozuldun?
Kuzey görmedin mi? Patır kütür kırdı herifler. Salaklığımdan kıramadım ben.
Salaklığından değil canım. Saflığından, temizliğinden, hile yapmadığından kıramadın.
Nasıl yani? Ne hilesi lan?
Oğlum, onlar mermerlerin altını daha önceden çizmişti.
Hile mi yaptılar yani?
Yaptılar tabii. Mermerlerin altını çizdiler, zayıflattılar. Ondan sonra pata küte kırdılar. Sen ne yaptın? Gittin kiremite kafa attın.
Tabii ya. Benden güçlü oldukları için değil. Lan benden nasıl güçlü olabilir onlar? Benim gibi bir kas kütlesinden daha güçlü nasıl olabilirler Kuzey?
Tamam, o kadar da şey yapmayalım, abartmayalım da.
Pampa çok sağ ol lan. Hakikaten lan. Sen olmasaydın özgüvenim o parça pinçik edilmiş mermerler gibi olacaktı.
Oğlum pampalar ne günler için lan? Ya pampa demişken bizim öbür pampamız nerede? Bak Nahide barışalım diye çağırdı bizi ama siz hepiniz bize gelin, bizim eve gelin. Sen çağırabilir misin Sefer'i?
Siz hala küssünüz değil mi? Bir de ben araya gireyim. Ben arayayım bakayım ne diyecek.
Tamam ama çok üstüne gitme. Bir iki gün içinde onun siniri geçer zaten.
Ya sen kırılacak adam mısın Kuzey? Kırılacak pampa mısın sen? Ne diyeceğim? Sen şincik Sefer'i boş ver de küçük pampana odaklan. Bak şincik ben onlara neler yapacağım. O hilebazlara neler yapayım gör Kuzey.
Ciddi ciddi bayağı kırıyorlar zannettin yani.
Yani Kuzey...
<laughs> Oğlum bu zamanda bu kadar salak e, saflık fazla lan. Hadi gel. Gel hadi gel.
Kuzey iyi ki varsın lan.
İyi ki varım lan. Vallahi iyi ki varım ha. Ben olmasam ne yapacaksınız lan?
Ne bileyim Kuzey kalacaktım işte burada. Oturayım mı öyle?
Sakal bıyık iyi olmuş.
Değil mi? Bundan sonra böyle mi gezsem lan?
Yok.